La rica ederim.
La.
Güldürmedin, hep ağlattın. Derdi bana sen tattırdın. Dert üstüne zulüm yaptın. Sanki beni sen yarattın.
Derd üstüne zulüm yaptın, sanki beni sen yarattın. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter. Feryat eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü
seveceksen sev yeter.
Yıllar geçiyordu. Allah'ım sana geliyorum.
Koşturdun hep yıllar boyu, peşimde her gün beni. Ağlattın hiç güldürmedin bu yaralı kalbimi.
Ağlattın hiç güldürmedin bu yaralı kalbimi. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen
sev yeter.
Feryat eden
Kalbimi
biraz olsun duy yeter.
El ele.
Aşkı susayan gönlümü seveceksen
İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen.
Evet. Evet.
Sev yeter.
Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, dünyanın en güzel varlıkları. Çok teşekkür ediyoruz. Hacı Yatmaz Türkü Show.
Bir ara böyle hepimiz birden çok güzel olduk.